Arkadaşlar merhaba. Bugün 3 Ağustos 11.02. 3 Ağustos Z raporunu hisse forum olarak açıklıyoruz. 50.000 TL ile başladığımız alsat sürecinde 3 Ağustos'ta devam ediyoruz. Şu anda durumumuz 53.342 TL. Bugünkü karımız artı 281'de. Tabi bugünkü karımız derken satmadığımız bir durumda herhangi bir karımız yok. Şimdi hisselerimize hızlıca bakıyoruz. Yine papil Savunma artı 13'te bizim istediğimiz seviyede olmadığı için bekliyoruz. AKSGY %10 ve Aksigorta %24. Yani bugünkü artış %9.43 ve yüzde baktığımız zaman 23.98'e gelmiş. Biz burada bu hisseden çıkabiliriz. Baktığımız zaman ortalama maliyetimiz 4.13, 5.13'e gelmiş. Haftalıkta da gayet iyi bir gidişatı var. Genel manada ciddi bir zaten yükseliş trendi noktasında. Yani burada artık çok fazla beklemeye gerek yok. Bir satış emri verebiliriz. 5.11 buna sat dediğimiz zaman, limit emri dediğimiz zaman tavanı 5.13'müş zaten. Bugün 5.13'ü gördüğü zaman satsın mı ya da şu anda zaten 5.11 ne gerek var? Yani hiç beklemeye gerek yok. Biz bu Aksigorta'dan çıkalım mı artık diye düşünüyorum. 5.10 5.10 bakıyorum 9.21 zaten. 5.10 5.11 sat diyelim. 5.12 olsun bizimki de. Limit emri 5.12'den adeti belirli 188 adet satalım. Bunu belki biraz daha düşük almış olabiliriz. 962 TL tutuyor demek ki 800 TL'lik falan mı aldık tam hatırlamıyorum. O yüzden biz bunu bu şekilde sat diyoruz ve satış emrini veriyoruz. Yani %20 ile %30 arasında artımızı gördüğümüz zaman çıkıp başka hisseleri de incelemek istiyorum. Yine devam edecek olursak Selva yine 20.75 ve günlükte de %2 civarında bir artış var. Ve gayet şu anda da saatimiz 11.04. Bugün için Selva iyi bir gidişat yapıyor. Yani Selva'nın da baktığımız zaman tekrar geri geliyorum. Selva 20.84 sat dediğimiz zaman limit emrinden tavanına bakalım. Tavan 15.29. Şu anda 14.21'lerde. Dün de satış verdik mi tam hatırlamıyorum. Biz limit emri 15 lira olduğu zaman Selva'yı satalım. 87 adet. 1305 lira gayet güzel. Bizim stratejimize uygun. 1000 lira civarında aldıysak 300 lira bir karımız var. Selva 15 olursa sat dedik. Bu emrimizi de vermiş olduk. Devam ediyoruz.
Netaş 2, San 3, bunlar dursun. Düşenlere bakmıyoruz zaten biliyorsunuz. Tezol 8, Astor %10. Astor'a bir rekabet kurumu bir inceleme başlatmış. Yani süreçte artı eksi ne olur bilmiyoruz ama şu an için Astor'un %10'luk bir artısı var. Ve gün içerisindeki şurada haberler bugün sabah geldi. Haber geldikten sonra kısmen bir düşme yaşansa da bu şekilde devam ediyor. Zaten çok da düşmez diye düşünüyorum. Düşerse de problem değil. %7. Evet, %19'da sayas var. Sayasında sat deyip limit emrine bakalım. Tavan olursa, bugün tavan olursa adet belirle. 23 adet. Evet, bugün tavan olursa sayası da satabiliriz. Sayası da yine 1000 TL'nin biraz üstünde almış olabiliriz. Sayası da bu şekilde onaylayalım. Tekrar geri gelelim. Evet. CV Enerji var. CV Enerji'nin de şu anda %6. Bu %6 olduğu için günlük getirisi 6, toplam getiri 15. CV Enerji için bir satış emri vermeyelim. Onu bir gün daha bekleyelim. Yani %20'nin altında da çok satmayalım ki biraz daha anlamlı olsun. Evet arkadaşlar, 3 Ağustos'un Z raporunu incelerken satış emirlerimizi de verdik. Bizim burada amacımız çok fazla zaman harcamadan inişlerde ve çıkışlarda hisseleri tanıma amaçlı bir alım satım işi yapmak. Umarım faydalı olmuştur. Yorum yapmayı, beğeni yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hisse Forum olarak görüşlerinizi önemsiyoruz. Bunların hepsi tamamen kendimizi geliştirme amaçlı faaliyetlerdir. Herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir ve yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. İyi günler dilerim.